One, two, three.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımızda Ford Fiesta var.
Guys.
Merhaba arkadaşlar, şimdi aracımızın başındayız. Bu gördüğünüz araç iki bin dört model arkadaşlar. bir dört motora sahip. seksen beygir gücünde. Şehir içi yakıt tüketiminden bahsedeyim size azıcık. Şehir içinde altı yedi litre, bu sizin basmanıza bağlı olarak değişir. Şehir dışı uzun yolda dört dört buçuk litre, ortalama dört buçuk beş litre. Bu sizin yakmanıza bağlı olarak değişir. Yakıt tüketimi bence gayet normal, ideal. Bu gördüğünüz araç Amerikalıların en çok tutulan arabası Ford Fiesta. Çevremizde çok görürüz zaten. Dizel bir motora sahip. Gayet güzel. Zamanının çok tutulmuş, çok satılmış, günümüzde de çok tutulan bir araba. Her tarafta görebileceğimiz. Ön tarafa gelelim arkadaşlar şöyle. Şu far arkadaşlar, şöyle bir çıkıntısı var. Dikkat ediyor musunuz bilmem ama bence çok değişik durmuş. Güzel mi durmuş, çirkin mi durmuş onu ben tam anlayamadım. Şurada sis farımız var. Izgaramız var arkadaşlar burada. Izgaramız bence gayet iyi olmuş yani. Aynı ızgara tarzında bir panjur var burada. Ford logomuz zaten olmazsa olmazımız. Gayet ön tarafımız normal, güzel. iki bin dört model bir araç için tabii ki de kimse zaten burada led far falan bir şey gündüz ledi bekleyemez. Olmaz da zaten. Yeni modellerde bile yok. Ama ön görüntüsü gayet güzel. Aracımızda yağmur sensörü var. A B S var arkadaşlar. Bilginize. Isofix var. Far sensörü var. Şöyle yan tarafa gelelim arkadaşlar. Çelik jant arkadaşlar. Gayet güzel olmuş arabaya. Ford logomuz var şurada. Çelik jantımız. Önle ön frenler disk, arka frenler kampana arkadaşlar. Dikkat edelim ona. Evet arkadaşlar, şimdi bagajımıza gelelim. Bagajımızı açmak için ister anahtardan ister anahtarımızı şuraya sokarak açabiliyoruz. İsterseniz de içeriden açabiliyoruz. Anahtarlarımız değil şimdi, içeriden açalım. Arkadaşlar şu tuşa basıyoruz. Arka bagajımız açılıyor. Şöyle çektiğimizde görüyorsunuz geliyor. Bagajımızın genişliği gayet güzel bence, yeterli sayılabilir. Çünkü B sınıfı bir araç bu. Şu şöyle düz dursa daha güzel olabilir. İnsanlar bunun üstüne eşya koysa yamuluyor, bagajı açınca düşecek. Mantıksız olmuş. Bagajımızda bir derinlik yok arkadaşlar. Yeterli mi derseniz yani B sınıfı bir araca göre yeterli sayılır. Şurada bir aydınlatmamız var arkadaşlar. Bagaj aydınlatmamız. Bu diğer tarafta yok. Bence bu kötü olmuş. Altı üstü bunun maliyeti ne kadar olabilir? Şuraya da taksalar ne olur yani?
Evet, bagajımız bu kadar arkadaşlar. Arka yaşam alanına geçelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada bir tutma yerimiz var, görüyorsunuz. Buralar zaten iri görünümlü plastik. Görüyorsunuz, takır takır plastik sesi geliyor. Görüyorsunuz, plastik bir açma yerimiz var. Arka camlar manuel arkadaşlar, iki camda. Ön camlar otomatik. Yani keşke şöyle geldiğimizde burada bir şaftımız var. Şaft tünelimiz yüksekliği var ama bence geniş değil fazla. Fazla da yüksek değil yani. Bence bu arabada normal. Yeni model araçlarda bile ortada çok büyük bir şekilde çıkıyor. Bu arabaya normal. Şöyle boy olarak bakalım. Diz mesafem var arkadaşlar, görüyorsunuz. Boy mesafemde fazla yok. bir iki santim ama yeterli. Benim de bir seksen boyunda bir insanım yani. Yeterli sayılabilir. Arkada aydınlatma falan yok. Şuralarda böyle bir şeyler asabilmemiz için askılık var arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkada tutma yeri de yok bu arada. Bunu da söylemiş olayım. Şöyle ön tarafa geçelim aracın içine. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi tutma yerimiz. Ön iki cam otomatik demiştim zaten. Açma yerimiz plastik. Burası da plastik. Burada bir hoparlörümüz var. Ayna ayarımız arkadaşlar elektrikli aynalar. Buradan ayarlayabiliyoruz aynalarımızı. Şurada ufak bir yerimiz var. Biz kolonya koyduk, görüyorsunuz. Fazla büyük değil arkadaşlar. İşte bir şişe böyle durmuyor mesela. Yan çevirmeniz gerekiyor. Şöyle geldiğimizde zaten Ford'un bir dönemki arabalarında çok olan şöyle yuvarlak görüyorsunuz. Klima menfezleri var. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, bu ayarımız otomatik. Otomatiğe aldık biz. Buradan yukarı baksın, aşağı baksın farla ilgili şeyimiz. Buradan arkadaşlar ses açma, kapama tuşumuz burada. Daha sonra geldiğimizde burayı zaten herkes biliyor işte, sağ sinyaller, sola sinyaller. Direksiyonun görüntüsü sanki biraz büyük gibi duruyor ama bilemiyorum yani. Elle tutumu rahat ama görüntü olarak şu orta çok dışarı vurmuş gibi. Kornası güzel arkadaşlar. Burada bir airbag'imiz var. Şurada da bir airbag'imiz var arkadaşlar. Başka da airbag'imiz olduğunu düşünmüyorum ben. Şöyle ön konsola gelelim. Ön konsola geldiğimizde arkadaşlar şurada şu tarz bir şey yapmışlar. Tabak tarzında böyle biraz. Ufak tefek eşyaları koymak için hani gözlük falan konabilir belki. Daha sonra şurada gördüğünüz gibi dörtlüler. Bu tuşu boz bırakmışlar zaten. Şurası arka camın rezidansı arkadaşlar. C D'li bir e, radyomuz mu diyeyim artık, teybimiz mi, o tarz bir şey var. Tam anlayamadığım, bildiğiniz üzere. Alt tarafa geldiğimizde arkadaşlar Burada klimamız var arkadaşlar. Manuel bir klimamız var. Otomatik beklenmez zaten böyle bir araçtan. Burada A U X kablomuz var. A U X girişimiz görüyorsunuz arkadaşlar. Yanında çakmaklığımız var. Burada küllük tarzında bir şey var. Aynen küllük. Şurada ufak bir boşluk var. Buraya telefon sığar mı? Sığar. Fena bir boşluk değil yani. Vites şeyimiz biraz büyük bence ve yüksek sanki ya. Çok yüksek gibi yani. Bu vites şak şak değişiyor ama biraz yüksek arkadaşlar. El frenine geldiğimizde şurada ufacık bir boşluk var. Zaten el frenini indirdiğimizde bu boşluğa düşer arkadaşlar. Bir şey konamaz yani. El frenimiz çok kaba. Aşırı derecede kaba bir el freni var burada bence. Ford'un bir sevmediğim özelliği böyle yatırırken döndüre döndüre yatırıyoruz. Diğer araçlarda burada oluyor genellikle. Böyle çekiyoruz, direkt yatırabiliyoruz. Daha rahat oluyor bence. Böyle yolda giderken uğraştığınızı düşünsenize. Zor yani. Daha sonra gelebileceğimiz şöyle şuraya gelelim arkadaşlar. Ön tarafımız geniş. Gerçekten bayağı bir genişliği var. Şurada da ufak bir göz yapmışlar böyle. Telefon konabilir. Şarj aleti konabilir. Bir aydınlatma yok zaten orada. Beklenmez de böyle bir araçtan aydınlatma. Şöyle geldiğimizde bana aynası da büyük geldi bunun. Yani aynası büyük. Şöyle indirdiğimizde şurada bir aynamız var. Gayet güzel. Işıklandırma zaten beklenmez. Şöyle ön tarafa geldiğimizde görüyorsunuz. Burada zaten devir saatimiz var. Hararet göstergemiz. Şurada gördüğünüz arkadaşlar zaten süratimiz. Mazotumuz bitiyor. Şu sarı ışık da onu temsil ediyor arkadaşlar. Yolcu kapısı açık diyor. Şurada bilgi ekranımız görüyorsunuz. Yolcu kapımız açıkmış mesela. altı derece hava. Bilgi ekranında bunu görüyoruz. Bilgi ekranımız biraz ufak olmuş arkadaşlar bence. Şöyle biraz daha aşağı doğru uzatabilirlermiş. Bu bilgi ekranı bize menzili gösteriyor. Yakıt tüketimini gösteriyor arkadaşlar. Güzel olmuş bu ama biraz daha büyük olsaymış tam olacakmış. Daha başka bu araçta anlatabileceğim bir şey bulamadım ben. Şu ön taraf biraz fazla kalkmış arkadaşlar. Şöyle yandan bir görüntüsüne baktığınızda çok değişik bir kalkışı var. O bence hoş olmamış. Evet arkadaşlar, bir de bilgi ekranını biz bir şey yapamıyoruz buralardan, böyle tuşlara basarak değiştirelim, farklı şeyi göstersin. O kendi kendine biz giderken mesela gösteriyor. Yakıt tüketimini gösteriyor. Yolcu kapısı açıldıysa onu gösteriyor. Ama biz oynayamıyoruz bilgi ekranıyla. Oynayabilseydik olur muydu? Olurdu da iki bin dört model bir araç, fazla da bir şey beklememek gerek. Daha sonra şöyle geldiğimizde arkadaşlar buralar deri görünümlü plastik. Full plastik arkadaşlar buralar. Görüyorsunuz takır takır plastik yani. Deri görünümü vermişler, plastiği dayamışlar gitmiş. Buralar da plastik arkadaşlar. Beyaz sanıp da deri falan aldanmayın yani. Full plastik.
Arkadaşlar şoförün yanını tutma yeri yapmamalarını anlayabilirim ama arka tarafa da tutma yeri yapmamışlar. Bu kötü olmuş yani. Bu millet böyle tutunarak gitmeyi seviyor belki. Belki adam hızlı gidiyor, tutunması gerekiyor. Bunu yapsalarmış iyi olurmuş. Daha başka anlatabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videolara like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.